Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra bir dizi incelemesiyle birlikteyiz. Bugün inceleyeceğimiz dizi Teen Wolf. Dylan O'Brien başlangıçta Scott rolü için seçmelere katıldı. Ancak Stiles rolüyle daha iyi bir bağlantı hissetti. O'Brien seçmelere gelirken yanında iki YouTube videosunun linkinin bulunduğu bir U S B getirmişti. Bu aslında oyunculuk geçmişi olmayan O'Brien'in C V'siydi. Dizide duyduğumuz kurt ulumalarının çoğu aslında goril sesiymiş. Tyler Posey'nin aktardığına göre kendisi Beacon Hill Lisesi'nde kendi lisesinden daha çok vakit geçirmiş. Dizinin yaratıcısı Jeff Davis, sezonların ilk bölümlerinin ilk gösterimi yapılırken oyuncuları ve ekibi evine topluyor ve dışarıdan pizza söylüyormuş. Holland Roden normalde Allison Argent rolü için iki defa seçilmiş, ta ki Lydia Martin'in repliklerini okuyana kadar. Dizinin ilham kaynakları Buffy the Vampire Slayer dizisi ve Spider-Man çizgi romanları olmuş. Dizinin spin-off yapılması durumunda rol almayacağını belirten Dylan O'Brien'in aksine Tyler Posey bunu seve seve yapacağını dile getirmiş. Tyler Posey'nin makyajını tamamlamak tam dört buçuk saat sürüyormuş. Allison rolü için seçmelere ilk katılan kişi Crystal Reed'miş. bin dokuz yüz seksen beşte çekilen orijinal Teen Wolf'ta Geleceğe Dönüş'ten tanıdığımız Michael J. Fox oynuyordu. Fox'un giydiği forma numarası kırk iki idi ancak Stiles tam tersi olan yirmi dört giydi. Allison karakteri diziden ayrıldıktan sonra en çok kendisinden bahsedilen kişi oldu. Tam üç sezon dizi bitene kadar kendisine değinildi. Isaac karakterini canlandıran Daniel Sharman senaristten kendisini öldürmemesini rica etti. Çünkü ileride bir şekilde diziye dahil olmayı umuyordu. Ancak planladığı gibi gitmedi ve kendisi diziye dönemeden dizi sona erdi. Arkadaşlar umarım bu kısa videoyu beğenmişsinizdir. Daha sık video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.